Hoş geldiniz. Tekrardan arkamda akordeoncuyu bir gösterelim istiyorum. Çünkü Yapı amcam da akordeon çalıyor. Buradan ona selam göndermek istedim. Böyle tatlı bir yerdeyiz şu anda. Sokakların böyle hani oluşturmuş olduğu ufak bir meydan var. Birleşen binaların daha doğrusu. Burada güzel bir paella mıydı? Nasıl söylüyorduk?
Paella.
Paella yemeğe geldik ama burada yemeyeceğiz. Bir ileride yiyeceğiz. Ama sokak güzel olduğu için size de göstereyim istedim.
Buradaki şeyi de gösterelim. Menüyü de gösterelim. Günün menüsü diyor. Menü el dia 16.90. Bir başlangıç, bir ana yemek, bir tane de şey var. Tatlı var. 16.90. Aslında uygun.
Ne lazım? Hap var, sigara var, eks var, roj var, toz var. PTT'nin
Bunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
En son ne zaman mektup gönderdiniz?
PTT'ye mi?
Yani.
Bilmiyorum ki, hiç göndermedim.
Hayır, PTT değil, mektup gönderdiniz mi?
Yo.
Bunun nedeni neye bağlıyorsunuz? Neden yani mektup yerine ne kullanıyorsunuz?
Hap var, sigara var, eks var, ruj var, toz var. Toz var. Hepsi var ya.
Arkadaşlar buranın bu arada binaları şey...
Kanka kız baktı da ona baktım, bir dakika dur.
Bayağı baktı, onu fark ettim evet ya. Gitsek mi?
Bir daha baktı, ben de göz kırptım.
Ha, videoyu siktir edip kıza mı gidelim?
<laughs> Bir yemek yiyelim kanka, açım be.
Evet. Ha? Yemek yiyelim, doğru diyorum valla. Şşt, burada bu neymiş?
Aha.
Aha.
Büyük ihtimalle <laughs> eskort.
Arkadaşlar kapalı eskort. Türk ifşa. <laughs> Kaç para ki acaba? Kazacağız herhalde.
Yazmaz onun üstünde.
Arkadaşlar tabii biz böyle şeyler kullanmıyoruz. Videoyu durdur gideyim alayım onu.
<laughs>
Abi yemin ederim almadım bu arada ya. Arkadaş videoyu durdur alacağım deyince gerçekten durdurdu ama. Böyle bir amacım yoktu yani. Siz de bize
Göster lan, kanıtla.
Kanıtlayayım kanka.
Soyun lan.
Ha? Soyulurum da arkada teyze var. Evet ayıp olur. Araba çıkacak burada. Bakın burada otopark var. İnsanlar burada otopark arabasını koyabiliyorlar.
Ne diyorsun ya?
Bir tek burada ama dünyanın.
Bu bir film oyuncusu değil mi lan?
Adam mı?
Hı. Dur dur. Neydi o? Al Pacino gel bakayım buraya. Abi. Bizi anlamadıkları için çok rahatız da. Senle miydi? Neredeydi böyle bir ara kızlara bakıyoruz tamam mı? Ya hani erkeklik olarak böyle arkadaşla dalmışız. İki tane kız geçiyor. Bak vay kanka ne güzel kızlarmış. Konuşalım mı yaptık yani az önce seninle yaptığımız gibi. Oradan Türk bir dayı geçiyormuş. Elinize kuvvet aslanlarım dedi. Geçti ama bakayım. Şeyde kendi film festivalinde. Arkadaşlar patates bravas söyledik biz de. Böyle bir şey geldi. Bu bildiğin patates kavurması yani. Kızartması bile değil. Hani ekstra bir lezzeti var mı? Önce tek başına bakacağım tadına. Bildiğiniz benim babaannemin de yaptığı, anneannemin de yaptığı.
Soslara bak bir de.
Patates de aynısı. Sosa bakalım.
Bu güzel bir sosmuş. Acı.
O da mayonez galiba.
Bu da ev yapımı sarımsaklı mayonez.
Biz zaten paella söyledik. Birazdan paella gelecek. Seafood'lu.
Hı hı.
Deniz ürünlerinin paella söyledik. Onun öncesinde şöyle bir atıştırmalık iyi gider diye düşündüm. Bakalım.
Açız.
<laughs> Açız.
Açım. Bu ne abi? Çok iyi bu arada. Sos mükemmel. Ben birayı da beğendim bu arada.
Bir aradan Heineken kanka. <laughs>
O yüzden beğenmişim. Heineken severim.
Neyse birazdan paella gelince açarız.
Aynen öyle. Biz patatesi gömelim, sonra devam ederiz. Arkadaşlar merhaba. Sonunda payamız geldi. Şimdi deniyoruz bakalım. İlk önce şu şekilde biraz tabağımı alacağım. Deniz ürünleri içeriyor bizim şu anda yiyecek olduğumuz. İçerisinde
Tavuklu ve sebzeli seçenekleri de vardı ama buraya gelmişken en iyisi deniz ürünleri olur diye düşündük. Aslında tavuklusunu daha çok beğenirdim ben büyük ihtimalle ama olsun. Tecrübe etmek için.
burada şey de var değil mi? Yengeç kolu da var bak.
Kanka yengeç var, midye var. Şunların ismi ne oluyordu?
Efendim?
Şunların ismi ne oluyordu?
Karides.
Heh, karidesler var.
Bunu nasıl yiyeceğim bilmiyorum bu arada.
Kanka sen bence <laughs> direkt pilavın tadına bak.
Ben pilavın tadına bakayım. Aynen öyle. Şöyle biraz istiridyesinden de alayım.
Midye.
Balık da var içinde. Arkadaşlar muazzam bir şey.
Güzel mi?
Buraya gelirseniz kesinlikle yemenizi önerdiğim çok lezzetli bir yemek. Yani böyle bir lezzet olamaz. Balık seviyorsanız bunu yemek zorundasınız yani. Gerçekten çok lezzetli. Ben bayıldım.
Ben pek balık sevmem ama bakalım ben de beğenecek miyim?
Biraz üzerine limon sıkıp öyle deneyeceğim.
Amigo. Una plata por favor. Gracias.
Bayağı güzel bu arada. Şimdi bizi kapatalım artık. Biz bunun tadını çıkartalım çünkü bu çok güzel bir yemek arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Biz bir yiyelim. Sonra da görüşürüz tekrardan.
İşte hepsini kendin seçebiliyorsun. Domates, marul, turşu, sosları.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Osurdun da duyuldu galiba. <laughs>
Al artık koynuna beni karam, günahım boynuna can karam.
Şu an Kolombiyalı kızla erik dalı oynuyorlar ve ben çıldırıyorum. Ne? Emre galiba Emre <laughs> wife şeyini buldu. Eşini buldu. Emre bu kızla evlenir. Evlenir diyenler yoruma. Nasıl ya?
Kanka kız dansçı, ne yapalım? Her şey oynuyor. Oh.
Arkadaşlar galiba nefesim kesildi. Anlayamıyorum nasıl oluyor yani. Ben damat halayı oynamayı bilmiyorum amına koyayım ya. Ben galiba bir rüya görüyorum şu anda ya. Bu gerçek olamaz. Bu benim bilinçaltım falandır muhtemelen. Emre ile işte kız arkadaşı önümde halay oynuyor ama kız Türk değil. Bu ne abi? Normal mi yani bu? Biz normal miyiz yani?
Hoppa!
Abi birisi bana bunun rüya olduğunu söylüyor. Uyandırsana Emre beni ya. 12 oldu mu saat?
İleri alsana biraz, hızlı hızlı alsın. İleri alsana biraz. İleri alsana biraz şunu.
Şapa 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 şap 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 şapa şap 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 şapa şap.
Ay yok. Hızlandırsana şunu amına koyayım. Amına koydum ki alsana şunu. Sikeyim seni.
No, más rápido.
Si.
<laughs>
A ver.
Biz var ya kesin 500 lira ceza yiyeceğiz parti yaptığımız için.
Evet tutsana.
Ay, iba bien.
Künefe, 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 künefe.